Ben Beytullah karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi powerlifting yarışması sonuçlandı. Ve bu yarışmadan kendimin de katıldığı, bench press'te katıldığım, hatta serimin de olduğu bir video serisi yapmıştım. Arkadaşlar bu seride adaptasyondan bahsetmiştik. Yarışmaya 10 gün kala 180 bench'imizi kaça çıkaracağız diye düşünmüştük. Ve bu da 190 oldu arkadaşlar. Çok memnunum. Gayet iyi sonuç aldığımı düşünüyorum ve sikletimde birinci oldum. Arkadaşlar seriyi izlediniz, takip ettiniz biliyorum. Yorumlarınız da gayet iyiydi. Çok hoşlandım, çok beğendim yorumlarda. Birazdan liftlerimi göstereceğim. Birazdan ağırlıklarım 175, 185 ve 190 yaptım. Gayet iyi ve temizdi. Memnunum, gayet iyi, gayet gidişattan gayet iyiyim. 190'ın üstünde de yapabilirdim belki. Belki 192 veya 195 de verebilirdim. Ama kaldıramadığıma, yani verip de kaldırmasaydım pişman olurdum. Geçen yarışmada biliyorsunuz 3 liftim de geçersizdi. Bunun olmaması için, temiz olması için 3 liftim de geçerli yaptım. Ve çok memnunum arkadaşlar. Seriyi izlediniz, yorumlar attınız biliyorum. Size adaptasyondan bahsetmiştim. 3x2 demiştim. Bu dedim bize adaptasyon sağlayacak ve sinir sistemim buna adapte olacak ve o gün orada ağırlığı rahat bir şekilde kaldırabileceğim dedim. Dediğimi yaptım. Umarım videoları beğenirsiniz. Konsantre olmam ve müziğimle beraber yarışmaya hazırlanmam bu şekilde. Bir yere çekilip müziğimi açıp yarışmaya hazırlanıyorum. Ve arkadaşlar ilk kaldırışım. Burada 175 kilo yapıyorum. Arkadaşlar şunu söylemeliyim. Bench press yaparken diğer kaldırışlarda da konsantre çok önemli olduğunu biliyorsunuz. Yanların uzantısına bile dikkat ediyorsunuz. Tam hazırlanıyorsunuz ve en hazır olduğunuz noktada barı alıp bütün gücünüzle basıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşım deadlifter Güray hocam yokluğumda bana yardımcı oldu. Ve kaldırdık. Aldım, bastım ve bu kadar. 175 kilogram. 3 beyaz bayrakla kaldırış geçerli. İkinci kaldırışa geldiğimde artık ağırlığa adapte olmuş. Artık daha hazır olmuş. İlk kaldırışın verdiği rahatlıkla beraber daha sakindim. Her zaman ilk kaldırışta daha zor olur. Bu yüzden ki ağırlığı her zaman yavaş veririz. İlk benim 175'ti. Şimdi dedim ki 185 yaparım. Ve 3'te taktik de budur. Üçüncüde de maksimalınız. Yani o gün yapmadığınız, daha önce yapmadığınız veya daha önce zor yaptığınız bir ağırlığı seçersiniz. O da üçüncü ağırlığınız olur. Çok iyi bir ark. Dediğim gibi arkadaşlar çok iyi bir hazırlık ve ağırlığı istediniz. Göğsün altına indirdim, bekledin, hakem bas dedi ve bastın arkadaşlar. Bu kadar ve süper çıktı. İkinci kaldırışta 3 beyaz bayrakla geçerli. Üçüncü kaldırışımda büyük bir stres mi artık 190 kilo yapabilir miyim? Bir stresim oldu. Mayomu çekmemişim bile.
Bilekliklerimi sıkarken bile hazır değildim yani. Ama üçüncü kaldırışta bir taktik yaptım. Yere aşağı plaka aldım. Plekler benim kısa mesafemi kısalttı. Bu da benim bir taktiğim, kimse yapmamıştı. Sonra Cenk'e yaptırdım. Ve üçüncü kaldırış. Arkadaşlar kaldırışlarım bunlardı. Dediğim gibi memnunum. Bir sonraki video yarışmanın genel diğer arkadaşların da olduğu bir video olacak. Güray hocamla birlikte yarışmayı yorumlayacağız. Güray hocamla birlikte sonuçları daha iyi nasıl yapabiliriz, nasıl kaldırabiliriz? Bunun için formüller vereceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Takip etmediyseniz takip butonuna basın arkadaşlar. Görüşmek üzere.